Tabii. Yani Doğu, Doğu medeniyetinde ne?
Ayşe kadına şey Ay, Ay, Ayşe okula gitsin diyoruz değil mi bugün yani?
Yok al şimdi niye?
<chuckles>
<laughs> Evet hocam. Ne, nereye gidiyoruz?
<chuckles> E, valla geldim şöyle ne bileyim e, İbni Heysem'e geldim, Aziz Sancar.
Hayyam var hocam. İbni Hay Hay Heyzem var. Ha, Heyzem var. Ebu'l Vefa var. Aziz Sancar var.
Şuradaki Ebu'l Vefa Hazretleri var mesela. E, ayrı bir şahsiyet.
O da matematikçi. Ya biz
Ha, Razi var mesela. El Razi var mesela bak e, kuyumcudur ha Razi.
evet evet. Öyle mi? Kuyumcu mudur?
Bu, bu, burada ne yazıyor bakayım bir. Simyacı, kimyager, hekim, filozof diye yazıyor da kuyumcudur. E, yani e, ana şeyi, ana mesleği kuyumculuktur. Kuyumculuk üzerine çalışmaları yapmıştır. E, uzun bir ismi var. E, tam isminin de ne olduğuna dair şey var. Böyle farklı itilaflar var. Ebu e, Bekir var. Ebu Bekir, Ebu Bekir, Muhammed, e, Zekeriya, Er-Razi.
Hı, o e, uzun bir isim.
Heh. <chuckles> Uzun bir isim var öyle.
Ha, o hocam bayağı, siz bayağı aklınızda tutmuşsunuz. Bravo. Ama genelde kısaltılmış olarak Razi diye herhalde. Ee, şey.
E, yani evet razı gelinmiş artık ona. <chuckles>
Hocam enteresan bir cümle, cü- tabii, cüm- enteresan bir cümle yazıyor orada.
E, çok ciddi çalışmaları var.
Kimyayı diyor teoriden pratiğe geç- geçirdiği için bu ilmin kurucuları olarak kabul edilmiş diyor. Bu enteresan. Kimyayı diyor teoriden pratiğe. Yani bir teorik varmış hocam. Onu pratiğe geçirmiş yani yaptığı deneylerle herhalde. Deneyler yapıldı.
Tabii tabii yani de- deneyler, ma- madde, madde bilimi, işte e, sirke asidi, alkol, kükürt vesaire falan bunların aslında e, tepkimelerini, redoksunu e, onlarla ilgili çalışmalar yapmış e, bir e, simyacıdır e, Errazi. Çok e, önemli e, alanlarda çalışmalar yapmış.
Evet.
onuncu yüzyılda niye on yedinci yüzyıl diyor orada? onuncu yüzyıl falan olması lazım bu dokuz yüzlü e, yani şey döneminde e, İncil döneminde yaşıyor, yaşamış olması lazım. on yedinci ha pardon on yedinci yüzyıla kadar alanında önemli şu tamam öyle diyor.
Hocam herhalde orada bir basım,
on yedinci yüzyıla kadar alanında yapmış olduğu çalışmalar diyor e, kullanmışlar, değerlendirmişler diyor.
evet, o dokuz ile on yedi arasında da yani bayağı bir yüzyıl var hocam.
Doğru.
Bayağı bir yüzyıl
Tabii tabii tabii. Bak yedi asır, yedi asır Errazi'nin bulmuş olduğu e, bir takım veya koymuş olduğu bir takım e, şeyler üzerine, kuramlar üzerine yürüyor mesela kimya bilimi. Görüyor musun?
damgayı vurmuş yani. Hani Doğu medeniyetinde Müslüman alimler, bilim adamları e, resmen aslında şöyle değil mi hocam?
Tabii, tabii.
Bu kişiler olmasaydı belki bu teknolojiye belki ulaşamazdık günümüzdeki teknolojiye. Bir başlangıç noktası.
Ulaşılırdı fakat e, daha geç ulaşılırdı veya e, şöyle bir şey var yani E, Avrupa'nın Batı medeniyetinin aslında mesela bin dört yüz yirmi bir diye bir kitap var. Hep söylerim bunu öğrencilerimize de anlatırım.
bin dört yüz yirmi bir.
bin dört yüz yirmi bir tarihi, bin dört yüz yirmi bir diye bir kitap var. Kitabın adı bin dört yüz yirmi bir. bin dört yüz yirmi bir yılında Çin'den, Uzak Doğu'dan gelen e, bir takım e, macit mucit insanların Avrupa'da ortaya koymuş olduğu eserler üzerine o adamlar e, öldürülüyor biliyor musun Batı'da, Avrupa'da.
Oo, öldürülüyor.
Ve, ve tabii o, e, onların yapmış oldukları icatların hepsini Batı medeniyeti kendileri yapmış gibi e, savunuyorlar ve e, bize de o Batı öğretileriyle e, anlatıyorlar.
O- Allah.
Diyorlar ki bunu işte e, Pisagor koydu, bunu e, işte kendi adamlarından, kendi bilim adamlarından falan koydu. E, John koydu e, falan diyorlar.
Hocam te- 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 Tesla'da da öyle bir şey vardı herhalde.
Hans koydu falan diyorlar yani. Bize, bize inanıyor.
Tes Tesla'nın e, Tesla'nın bazı bul- buluşlarına Edison muydu?
Var mı?
Edison diye biliyorum ama el koyduğu veya onunmuş gibi aktarıldığı çok ilginç.
Var. Evet, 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 evet. Evet, evet, hatırlıyorum onu da.
Hı.
Bizim kitaplar da çok yakışmış araya hakikaten ya. Ellerine sağlık Rıdvan.
C- cüm- Cümlemiz hocam.
Girişimcilik kitabımız var bak hemen. Şu hemen arka tarafındaki kitap gelir dağılımı kitabıydı ki e, gelir dağılımı e, Rıdvan benim e, doktora tezimdir.
Değil mi hocam? Öyle mi hocam?
E, gelir dağılımı meselesi.
Öyle mi hocam? Hı.
Tabii tabii gelir dağılımı benim doktora, doktora tezimin bir kitaplaştırılmış halidir o arkanda gördüğün. E, gelir dağılımı meselesi aslında e, yüzyılımızın belki de en önemli konularından bir tanesi olacaktır. E, geçen yüzyıl yani yirminci yüzyılda da e, bozulan dengeler üzerine oldukça üzerinde çalışılmış bir alandır gelir dağılımı ama bu yüzyılda öyle tahmin ediyorum e, çok daha fazla kendisinden bahsettirecektir diye tahmin ediyorum gelir dağılımı meselesi, yoksulluk meselesi bilhassa. E, şeyi hatırla, Kapital diye bir kitap var böyle takoz gibi.
Evet. Evet.
E, Piketty'nin yazmış olduğu, Thomas Piketty'nin yazmış olduğu Fransızca asıllı, şey Fransız asıllı ve Fransızca ilk eser olarak ortaya koyduğu bir e, Kapital diye, yirmi birinci yüzyıl Kapitali diye bir e, kitap ortaya koymuş.
Şey. Hı hı.
Oradaki ana tema mesela gelir dağılımı üzerinedir. Gelir dağılımının bozulması üzerine falandır. Ben de gelir dağılımı konusunda e, Allah razı olsun e, Mustafa Delican hocamız, e, Profesör Doktor Mustafa Delican hocamız e, bize destek verdi. Ve e, onun danışmanlığında çok da güzel bir e, eser ortaya koyduk. E, İnşallah e, faydalı olur diye ümit ediyorum.
Hocam metot metot var mı içinde?
Girişimcilik kitabı var.
Metot var mı içinde?
Efendim?
Bir metot bir metot var mı içinde hocam? Hani bir şey olarak.
Tabii, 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 tabii. Yani met- metodolojisi e, Türkiye'deki yani konu e, itibarıyla gelir dağılımının e, devletlerin uygulamakta oldukları para ve maliye politikaları e, içerisindeki etkileşimini ifade eden bir e, yaklaşımdı bu.
Hı hı.
Yani maliye politikaları nasıl etkiler gelir dağılımını ya da etkiler mi? Ya da hangi kalemleri etkiler maliye politikalarının? Veya işte para politikası e, uygulanıyor? Para politikalarının hangi alanları etki eder gelir dağılımına? Biz burada maliye politikalarını biraz daha etraflı bir şekilde ele almıştık ve Türkiye'nin bin dokuz yüz seksenden sonraki dönemini incelemiştik. bin dokuz yüz seksen yani Özal'lı yılları e, ele alan ve günümüze kadar iki bin on beş iki bin on altıya kadar e, getirdiğimiz dönemi ele almıştık Türkiye açısından. E, ve güzel, enteresan bulgular vardı mesela e, bu kitapta. Yani tahmin ettiğimiz şeylerin ötesinde bir takım aa diyerek şaşırdığımız böyle e, Allah Allah e, bu etkilemesi lazım ama etkilemiyormuş ya da e, bu olması gerekenden daha fazla etkiliyormuş dediğimiz noktalar var. Mesela e, dolaylı vergi ve doğrudan vergi, vergi meselesinde şaşırmıştık, hatırlıyorum.
Hı,
Efendim şeyde e, yine krizlerin gelir dağılımı e, meselesinde e, etkileme etkilememe e, meselesini e, mesela hatırlıyorum. E, etkilememiş mesela Türkiye açısından hani kriz olarak ayrılan dönemler e, bizim gelir dağılımındaki e, dengesizlikte herhangi bir şey oluşturmamış. E, bu e, normal olarak bakıldığında pek e, anlaşılabilir bir şey değil. Bozulmuş olması lazım diye düşünür mesela insanlar.
hı.
Gelir dağılımı var olandan daha kötü olması lazım falan diye düşünülür ama e, enteresan bulguları da olan güzel bir çalışmaydı.
O, elinize sağlık hocam. Hocam
Ben çok keyif aldığım bir e, dönem.
emeğinize, emeğinize sağlık hocam. Şu anda zaten çok önemli.
Allah razı olsun.
Gelir, ge- gelir dağılımı çok yukarı doğru gidiyor hocam.
Girişimcilik.
Yani eşitsizlik bir gelir dağılımı var. Ee, hani bu çok da yankı yapacak hala.
Evet.
Bu e, bu konuda önemli bir kaynak literatür olarak görüyorum hocam. Geliyorum.